Bursa'daki bir evin içinde bulunan türbe Ramazan aylarında ziyaretçilerin ilgi odağı oluyor. Kimi evlenmek, kimi iyi bir iş, kimisi ise bebek sahibi olmak için dua ediyor. Evliyalar ve sultanlar kenti olarak da anılan Bursa'da bir evde bulunan türbe dikkat çekiyor. Uludağ'ın eteklerindeki Molla Fenari Mahallesi'nde bulunan Tezveren Dede Türbesi yıllardır vatandaşların ziyaretiyle dolup taşıyor. İçinde evde bulunan türbe Ramazan aylarında ise iki katı misafir ağırlıyor. Fatih Sultan Mehmet zamanında Lokman Hekim olarak yaşadığına inanılan Tezveren Dede olarak bilinen zatın şerefli ismi Şeyh Ataullah. Türbesi 1900'lü yılların başında bir aile tarafından yapılan evin içinde kalmış. Soyadı kanunu ile birlikte Tezveren soyadını alan ailenin üyeleri ev boşaltılana kadar burada yaşamış. Özellikle Ramazan ayında şehir dışından çok sayıda ziyaretçinin akınına uğrayan türbeye gelen vatandaşlar Tezveren Dede'nin kabri başında evlenmek, iyi bir iş, bebek sahibi olmak için dua ediyor. Bazı kadınlarsa türbe içinde Kur'an-ı Kerim okuyor.
İşte en iyisi işte geliyor ziyarete. Böyle çok güzel bir zat, çok iyi bir zat.
Ne dileklerde, ne temennilerde bulundunuz?
Vallahi ne çoluk çocuğumuza temennilerde bulunduk. Ailemizle temennilerde bulunduk. Başka hiçbir şey ne değil.
Fırsat buldukça tabii geliyoruz. Hatta misafirlerim var, ablam var Karacabey'den. Onları böyle bir tarihi, kültürel yerlerimizi bir gezelim dedik. Buradan çıkacağız, Somuncu Baba'ya uğrayacağız. Oradan nasip olursa Emir Sultan'a, Yeşil'e doğru gitmek istiyoruz.
Yani Ramazan dolayısıyla aslında türbe ziyaretleri yapabiliyorsunuz diyebilir miyiz?
Tabii tabii. Ramazan olmasa da biz her fırsatta hep gelmeye çalışıyoruz. Hatta mümkün olsa da yukarıya Aydede'ye doğru çıkabilsek, Üftade'nin Çilehanesini falan ziyaret edebilsek. Ama dediğim gibi bugünkü programımız Yeşil, Emir Sultan, o şekilde ondan sonra döneceğiz.